Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim kahve salonumu çekeceğiz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben saçımı yaptırmak istiyorum. Yapabilir misiniz?
Yapabiliriz. Şöyle buyurun oturun.
Acaba ne yaptırsam? Burası ne kadar güzel. Buradan su mu geliyor acaba?
Evet, su geliyor.
Bir bakabilir miyim? Gösterebilir misiniz?
Evet, şurada bir düğme var. Oraya ben yaptım size.
Tamam. Ben o zaman saçımı yıkatmak istiyorum.
Tamam.
Sonra da bir fön istiyorum. Sonra bakarız. Belki ördürürüm size, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, geldim. Çok güzel oluyor.
Biraz, biraz daha suya ihtiyacımız var hanımefendi. Çok az olmuş.
Tamam. Bence güzel oldu.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak saçım? Çok heyecanlıyım. Evet.
Arkadaşlar şimdi burası ıslanmaması için şuradaki havluları koyacağız. Arkadaşlar bunu yıkadıktan sonra kurutmaya geçeceğiz. Acaba saçı nasıl olacak? Sonra da öreceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya basınca su geliyor. Sonra bu şey yapacağız. Sonra da bu tarayı açılması için şu spreyi kullanacağız. Sonra da bu kurutma makinesini bunun saçını böyle kurutacağız. Sonra da bu malzemeyi kullanacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bence saçı yıkandı arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi şunu saçını böyle toplayacağız. Arkadaşlar şimdi saçını sardık Barbie'nin. Şimdi saçını açıp kurutacağız.
Ay çok heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba? Nasıl model yapacaksın?
Çok güzel olacak. Arkadaşlar şimdi kurutuyoruz kurutma makinesinde. Arkadaşlar kurudu şimdi saçı. Şimdi ona oje süreceğiz arkadaşlar Barbie'ye.
Ay teşekkür ederim. Evet, ben de oje istemiştim.
Bir tane de kırmızı rujumuz var. Sonra da onu süreceğiz.
Ay çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak acaba?
Ojeni sürdük. Şimdi rujunu süreceğiz. Kırmızı ruj. Şimdi göz farmasını süreceğiz arkadaşlar. Şöyle rengarenk. Hangi renk istersiniz?
Bakayım. Sarı olsun bir de mavi. İki renk karıştırabilir misiniz?
Tamam. Koyu mavi mi açık mavi mi?
Açık mavi lütfen.
Tamam. Arkadaşlar şöyle sarı boyayı böyle elimi sürüyorum. Şimdi de açık mavi sürüyorum arkadaşlar. Sürdüm. Şimdi tarayacağız arkadaşlar tarakla.
Ay acıdı, birazcık yavaş tarar mısınız?
Biraz dolaşmış da hanımefendi.
Açıldı galiba.
Açıldı. Biraz uçlarından kestirmemizi ister misiniz?
Evet ama çok fazla değil. Birazcık lütfen.
Tamam. Arkadaşlar şöyle makasla kesiyoruz. Arkadaşlar makasla kestik. Şimdi de böyle maşa yapacağız arkadaşlar.
Sonra örgü istiyorum ben. İki taraftan örer misiniz lütfen?
Tamam. Evet, ilk önce maşa yapacağız.
Şimdi örer misiniz?
Evet. Malzemeler hazır.
Bu tokalarla mı yapacaksınız?
Evet.
Başka renk tokalarınız var mı?
Tabii ki de var. Hangi renk istersiniz?
Bir bakabilir miyim acaba?
Evet, böyle bütün renklerimiz var.
Vay, bütün renkler varmış burada. Acaba hangi rengi seçsem? Çok kararsız kaldım.
Burada böyle mor var, pembe var, siyah var, sarı var, mavi var ve de beyaz var, kırmızı var ve turuncu var ve sarı var. İstediğiniz renkleri alabilirsiniz.
O zaman ben şöyle yapayım. Bir tane mavi, bir tane pembe seçeyim.
Tamam.
Bana verebilir misiniz oradan?
Verebiliriz.
Mavi ve pembe.
Alın.
Teşekkür ederim.
Bir tane de pembe. Bir tane de pembe. Hı.
Şimdi örmeye başlayalım isterseniz.
Tamam. Evet, hazır. Aynaya bakmak ister misiniz?
Evet. Aa, çok güzel olmuş. Çok bayıldım.
<laughs>
Ay ay ay, bakayım bir daha, bir daha kendime bakayım. İnanamıyorum. Çok güzel yapmışsınız.
Ay tokam da çok güzel olmuş. Bakayım mı tokam ne bakayım, gökkuşağı mı?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bir daha hep size geleceğim ben. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim.
Tamam.
Herkes size gelecek.
Tamam. Size bir tane çanta veriyorum.
Bakayım, çok teşekkür ederim. Hediye mi ettiniz?
Evet.
Bakayım buradan bir daha kendime, bir de aynadan görmek istiyorum. Muhteşem. Çok güzel oldu. Çantama bakabilir miyim?
Evet, ananaslı o da.
Nasıl acaba? Bakayım.
Ananaslı.
Aa, bu da ananaslıymış. Çok güzelmiş. O zaman borcum ne kadar?
Borcun 200 lira.
200 lira. Tamam, ben hemen çantamı alayım, geliyorum.
Tamam.
Ay getirdim. Heh, çıkarttım paralarımı. Buyurun.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Asıl ben teşekkür ederim.
Yine gelin.
Çok güzeldi her şey. O zaman ben çantamı alayım, gelirim bir daha.
Yine gelin.
Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Bay bay.
Bay bay, iyi günler.